Kızım hadi bakalım toparla. Pamuk.
Efendim.
Pamuk buranın hali ne?
Annem ben çok yorgunum. Canım istedi.
Kızım hemen burayı topluyorsun.
Neden?
Toplayacaksın kızım.
Mesela ne oldu?
Ya anne niye ya? Toplamak istemiyorum. Burası benim odam. Karışma artık benim hayatıma. Kızım. Bak sen ergenliğe girdik, girdiğinden beri çok şımardın ha. Hem huysuzsun hem de başıma dert çıkıyor, dert oluyorsun. Anne bu normal bir şey. Küçükken sen de olmuşsundur. Abartma kızım, ben senin kadar değildim ama. Neyse kızım, hemen burayı topluyorsun. Uf, tamam anne ya, tamam ama bağırdın sen de. Hemen topla çünkü yarım saat sonra teyzenler gelecek. Tamam, hangi teyzem? Kıvırcık teyzen. İnci mi? İnci ve Bulut mu var? Evet kızım. Hayır, en nefret ettiğim kuzenlerim. Kızım öyle deme, ayıp. Neyse de hem- hemen topla burayı. Tamam anne. Niye sürekli bana baskı uyguluyorlar ya? Of. Ya sırf ergenim diye. Üf, neyse. Benim kaç bir milyon tane taram var ya. <coughs> Kızım iyi misin? <coughs> Çok iyi hissediyorum kendimi. Üf, şunu da. Bitti, yok bitmemiş. Bu da bu kalmış. Ay buraya gel. Mükemmel bir oyuncağım. Favori oyuncağım benim. Tatlı şey seni. Neyse. Hı, depresyon. Çocuklar herkes salona. Çocuklar herkes salona. Kalpli hemen salona geç. Geçiyorum anne.
Kuyruktan çıkmıyor anne. Anne takıldı, canım acıyor.
Oğlum ne yine ne halt yedin ya?
<laughs> Ya, çok canım acıyor.
Oğlum çık şuradan çabuk.
Nasıl çıkacağım?
Ya çık hadi çık çık. Heh.
Teşekkürler.
Hemen salona git, Kıvırcık teyzenler geliyor.
Tamam anne.
Ben bu çocukları ne yapacağım ya?
Tamam anne.
Hmm, ne zaman gelecekler? Ding dong. Geldiler. <laughs> Çıkırt. Aa, merhaba.
Merhaba. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Hadi oğlum.
Ya baba.
Oğlum çok boş yapıyor değil mi arkadaşlar?
Ya hayır ya. <laughs>
Merhaba kardeş. Seni çok özlemişim.
Ben de seni özlemişim.
Hadi gel.
Hadi gel kanka.
Hadi gel salona geçelim. Geldim kardeşim.
Sağ.
Kardeşimin sesinde bir şey mi olmuş ya? Yani ablamın. Neyse. Huu, hadi gelin bakalım. Evet çocuklar siz kalkın. Ee, ablanızın odasına gidin. Ya anne niye benim odam ya? Gitsinler kendi odasına gitsinler. Benim odam çok dağınık. Kızım kalbi senden daha düzenli valla. Çabuk lütfen. Allah'ım beni neden bu kadar sinirlendiriyorsun?
Hadi gel Tom Bulut gel gidelim.
Tamam anne.
Geldim ab abi.
Biz ne yapalım? Siz de isterseniz Pamuk ablanın yanına git. Anne o benim ablam değil. O benim kuzenim. O zaman kuzen ablanın yanına git. Anne çok gıcıksın ya. Sensin gıcık. Hadi oturalım. Gel aşkım. Geldim aşkım. <sighs> Ay sana çok yakıştım ben. Tamam geç tatlım. <sighs> Sağ ol. Kaybe.
Ne yapar?
Ah sağ ol.
Ab abi arabana binebilir miyim?
Binemezsin.
Ya.
Binemezsin işte hadi git.
Oyuncakları da oynayabilir miyim?
Oynayamazsın.
Ne yapayım? O zaman neden beni çağırdın?
Ben mi çağırdım? Annem zorladı.
Ne yapayım? Ne yapayım? Oturayım mı?
Otur.
<laughs>
Ay bu kızdan nefret ediyorum. Ay geldim. Ay hadi gel lanet olası ya. Ne diyorum ben ya? Ben niye şöyle böyle saçma salak saçma şeyler söylüyorum? Neyse hadi geç. Bana demiyorsun değil mi? Sana niye diyeyim? Ee ben nereye? <gasps> Oh my god, bu şey de nedir böyle? <gasps> Bunun bende moru var. Yani bende bunun mor rengi var. Kurdalası da pembe. İsmini de İnce koydum. Çünkü benim adım İnci ya. Benim küçük al küçük olduğu için ismini İnce koydum.
Oh, ne yapayım senin?
Neyse. Ben sen sen kaçıncı sınıfsın?
Altı.
Ben beşinci sınıfım.
Ben kaçıncı sınıfım söyleyeyim mi?
Kaç?
Sekiz.
Abla sen lise değil miydin?
Lise değilim, sekizdim.
Ama sen bana lise dedin.
Onu şaka yapmıştım.
Ya hayat. Arkadaşlar benim hayatım yalanmış. Ablan... <sighs> Şaka yaptım, gitmiyorum. Ya şaka yaptın ya, ben liseye gidiyorum. Niye böyle şey şaka yapıyorsun? Ya ne bileyim.
Ya ben on birinci sınıfım.
Evet ben on birinci sınıfım. <laughs> En küçük ben kaldım. Oysa ki ben Tospik'ten uzunum. Erkekler her zaman cücedir. Bunu unutmayın.
Ben, ben çok sıkıldım. Arabanı...
Ne olur, arabanı bineyim ne olur.
Ya olmaz diyorum.
Lütfen, yarım saattir lütfen diyorum.
Hayır.
Lütfen.
Ha, ne yapacağım ben ya? Ya aynı ağlayışım benim gibi. Tamam tamam bin hadi.
Tamam.
Bunu söylediğime bin pişman olacağım.
Dinozorcuk sen gel buraya. Size.
Şunu.
Dur beni bekle. Ah hayır oraya gitme. Bulut ne yaptın sen?
Bir şey yapmadım ben.
Anne.
Benim suçum yok.
Çocuklar ne oluyor? Ne oluyor? Buraya ne olmuş böyle? Buraya mutfağımı için etmişsiniz. Çekil evladım. Bu salak şeyi kaldır odana ya. Ben sana dememiş miydim evde kullanma diye? Anne vallahi ben kullanmadım. Bulut kullandı. Ben anlamam. Dua et ki hiçbir şey kırılmamış. Hii. Buna ne olmuş böyle?
Saklan. Çabuk saklanmalıyım.
Kalpli bunu sen mi kırdın? Ya hayır anne ya. O kırdı. O kırdı. Bulut kırdı. Ayol ne oluyor burada ya? Ne bu gürültü tantana?
Ben bilerek kırmadım.
Oğlum sen iyi misin? Bir şeyine zarar gelmez değil mi canım aşkım bebeğim benim?
İyi.
Ya Kıvırcık ne diyorsun sen? Bu benim en sevdiğim sandalyemdi. Ben ne yapacağım buna? Tamam oğlum bir susar mısın canım değerlim benim? Kurban olduğum onu sus artık. Kurban olduğum onu sus artık. Şura.
Tövbe tövbe. Çocuğum. <coughs> Çocuğum gider misin? Git. Vıy. Bizim çocuklar gerçekten sapık, sapıtmış. Bence de bir yerden ışınlanıyorlar, bir yerden ne bileyim, hadi devam et, sor ne diyeceksen. Sizin sandalye ne kadardı yani, parasını ödeyebilirim istersen. Madem o kadar değerli, parası da o zaman değerlidir. Bayağı yüksektir yani. Fiyatını söyle bana, hemen ödeyeyim. üç yüz T L'ydi. Tatlım üç yüz T L ne? üç yüz T L'ye ben mobilya seti alırım. Şaka şaka. üç yüz liraya ben market alışverişi yaparım koskoca. Tamam kızım, ben sana üç yüz değil otuz bin lira vereceğim. Ya otuz bin, otuz bin mi üç bin mi? üç yüz. Tamam tamam. otuz üç bin veriyorum. Tamam tatlım, ben, sen bana kart hesap şifreni ver, ben hemen göndereyim sana canım. Kıvırcık abla sen iyi misin? Tam kıvamındayım canım. Sen nasılsın?
İyiyim.
Ya ne anlatıyorsun sen ya?
Ben çok salak olacağım. Evet çok zenginim. Benim on bin T L var. Allah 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 Allah.
Ne oldu? Kafayı yiyorum.
Ay ya.
Sus artık ya! Çık şuradan! Pardon bu arada. Sorun değil. Çık be drama queen. Kışt! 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 Hadi kışt! Bebe.
Götüme vurma.
Ya kışt!
Gidemiyorum.
Hoşt!
<laughs>
Of.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sus be! Sus!
Ne oluyor lan buraya?
Merak etme canım, ben sana otuz üç bin T L'ni vereceğim. Ay, tamam. Ayol siz sana da bir şey oldu çocuklar, ne oluyor? İnci ne oldu? Bulut ne oldu? Ne oluyor İnci?
Anne.
Hadi yavrum.
Pamuk, pamuk e, beni itti, e, yatağın köşesine değdi kafam.
Ay kurban olduğumun evladı.
Gel ben oraya. Sen ne, sen ne biçim çocuklar yetiştiriyorsun? Ne? Sen ne biçim çocuklar yetiştiriyorsun? Ne? Gerçekten gidiyoruz. Seni hayatımdan sildim canım. Bir daha benim kardeşim değilsin. Sus sen de artık. Hadi bakalım gidiyoruz. Marş marş.
Gidiyorum. Bay bay.
Kanka gitme.
Pislikle. Git, gideceğim artık, seni pes edeceğim. Seni seni artık satacağım. Bay bay pislik.
Hmm, senin çocukların yüzünden hayatım mahvoldu. Ne alaka? Ne bileyim, azıcık dramaya girmek istedim. Çocuklar lütfen sessiz olun. Sessiz olun çocuklar ya. Ya sesini susun ya. Hadi yürüyün gidin. Bir daha da gelmeyin. Çıkart. Oh be. <laughs> Sakinlik, huzur. Ya Kardi başlama sen de. Oh be, huzur sonunda.
Arkadaşlar sonunda kurtulduk. Videomuz bitmek üzere.
Bitti zaten.
Çok yorgunum. Kanal, kanalımıza abone olmayı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Ben bugün bugün bu videoda biraz yaramazdım.
Ve bu videoyu birazcık komiklik amaçlı yapmak istedik. Çünkü uzun, yani benim çektiğim videoları gördüm ve neredeyse hiç komik videomuz yok. Yani uzun zamandır video, komik video çekmediğimiz için ben de böyle bir komik video çekmek istedik.
Ve ve benim şeyim vardı. Benim küçük velidim hep ağladı.
Evet, çok güzel oldu. Senin sesin mi değişmiş? Sen Bulut'un sesini mi çaldın?
Hayır. Yok.
Senin sesin böyle değildi ki.
Anne.
Ne var?
Bir keresinde daha komik video çekmiştik ya.
Ne videosu?
Hani Backrooms var ya.
Hatırlatma sen onu istersen. <laughs> Neyse o zaman. Hiç, hiç laf uzatmadan mutlu kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın, hoşça kalın. Muah.
Sizi seviyorum.
Hap! Ha, hapça!